Karıştırmayın dedim. Bu milletin alacağı. Fazla üzerine gidersek dedim yanarız biz. Buna dedim bir çare düşüneceğiz. Bizim verecek gücümüz yok. Yoksa dedim yani biz suyu dedim 10 liraya mı çıkaracağız bu millete? Su mu yapacağız? İnşallah onu da çözmek için ellerinden gelen gayreti gösterecekler. Ben ondan da eminim zaten. Yani şunu söylemek istiyorum. Eğer siz devletle bir iletişim bozukluğu içerisine girerseniz bu bebeğin mama istememesine benzer. Yani bu bebek ınga diyecek, anne anlayacak ki ona süt versin. Şimdi siz nasıl bebekseniz hiç kimseye müdahale etmiyorsunuz ve ondan sonra da Marmaris'in başına böyle çoraplar örüyorsunuz. Ama inşallah bunların hepsi önümüzdeki devrede geçecektir. Bunların hepsi dostluklarla, sosyal iletişimle ve bana göre de bürokrasiyle ve siyasetle iyi geçinmek, herkesi olduğu gibi kabul etmek sistemiyle gerçekleşir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle o dedim.
İnşallah.
Pazarda bıraktık da geldik.
Pazarcılar da yiyecek, iyi olacak.
İyi olacak hem ne olacak abi?